Ey Tuğyan Hanım, ne oldu? Ne oldu? Ben sana demedim mi? Sana ters kelepçeyi taktıracağım. Seni Silivri'ye yollatacağım demedim mi? Sana montajın kralını ters kelepçeye takarak yapacağım demedim mi? Ya ND ile dans en son şanstır. Bunu bilmeli, yola gelmelisin. Yalnız bunların içinde en ahmakı da Sultan çıktı. Ya Sultan, ben sana demedim mi gel itirafçı ol. Gel anlat. Gel anlat, bak kum saati dolmaya başladı demedim mi kardeşim? Ulan o değil de bu tırro ne yapıyor acaba? <laughs> Enformasyon Bakanı. Albüm yapacaktı. Seni de alacaklar baba. Uyuma tırro. Paranı çalarlar. Bir de her sabah geviş getiren var. Geviş getiren. Siz biliyorsunuz değil mi? Başsavcıyla konuştum ya. Meseleyi kapatın ya. Kaza ya. Cinayet değil ya. He? Ne oldu?